Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kıymalı, yani etli dediğimiz biber dolması yapacağız. Malzemelerimiz neler? Uygun, sizin yörenizde biber nasılsa o şekilde. Bizim şu anda Temmuz-Ağustos ayında bu biberler yöremizde meşhur, ince ve lezzetli oluyor. Yuvarlak dolmalık biber de tercih edebilirsiniz. Ayçiçek yağımız var. Kısırlık bulgur, yani düğü dediğimiz köftelik bulgurumuz var. Pirincimiz, ince doğranmış maydanozumuz, yine yemeklik doğranmış soğanımız, üzerlerine kapak yapmak için domatesimiz ve 250-300 gram kadar da kıymamız, salça ve suyumuz ihtiyacımız olan malzemeler. Gelin birlikte başlayalım. Bu aşamada kıymamın içerisine soğanımı, düğümün birazını niye dökmeyeceğim? Çünkü su ekleyerek ilave edeceğim. İnce doğranmış maydanozumu. Maydanoz bu yemeğin olmazsa olmazı. Kuru da kullanabilirsiniz yaşınız yoksa. Gerçekten çok yakışıyor. Salçamı 2 yemek kaşığı salça kullandım. Yarım su bardağı kadar da sıvı yağ. Zeytinyağı tercih etmiyorum. Neden? Çünkü zaten kıymalı bir yemek olacak. Bu yüzden zeytinyağına ihtiyacım yok. Sıvı yağı da kullandım. Damak zevkinize göre tuzunu yaklaşık 4 yemek kaşığı yeterli olacaktır. Biraz suyumu ilave ettikten sonra elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu işlemi kaşıkla yaparsanız olmaz. Çünkü malzemelerin tamamıyla iç içe geçmesi gerekiyor. Köftelik bulgurumu ilave ettim. Suyumu ilave ediyorum. En sonda pirincimi ilave edip güzelce yoğurma işlemime devam ediyorum. Şimdi iç harcım hazır. Bu şekilde alıp içerisine dolduracağım arkadaşlar. Çok tepeleme doldurmayacağım çünkü pirincim olduğu için içerisine şişme yapacak. Bu şekilde doldurdum. Üzerine de bir adet domatesimle bu şekilde kapatıyorum. Tencereme dizeceğim. Arkadaşlar ocağımıza aldık. Bu şekilde kalan domateslerimi, salçamı, yağımı ve tuzumu erittim. Üzerlerine ilave ettim. Sıvı yağ da yaklaşık çeyrek su bardağı kadar kattım. Sonra içerisine 1 litre kadar su koyacağım. Bu yarımdı.
Bir yarım daha koydum. Ve ağzını kapatıp yaklaşık 1 saat kaynayana kadar gür ateş, daha sonra kısık ateşte pişireceğim. Merhaba arkadaşlar, sarmamız pişti. 45 dakika ile 1 saat arasında ocağınızın seviyesine göre pişirebilirsiniz. Şöyle hemen içini göstermek istiyorum. Gayet lezzetli. Yanına yoğurtla servis edebileceğiniz bir şekilde sarmamız hazır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dolmamız, biber dolmamız. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Hoşça kalın.